Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu yılın en sonki videosunu çekiyorum. Artık 2025 sayfasını kapatıyoruz. 2026 yılında artık seneye iğrenç esprimizi de yapalım. Milli <laughs> milli iğrenç esprisi arkadaşlar bu. Seneye görüşürüz diyeceğim. <laughs> Videonun sonunda hiç bana şey yapmayın. Laf etmeyin. Arkadaşlar 2005 yılı gerçekten sizin için inşallah iyi geçmiştir. Sağlıkla, mutlulukla geçmiştir. Umarım 2026 yılında da sizin, hepimizin daha doğrusu iyi geçer umarım. Yani sağlıkla, sıhhatle geçer, sevdiklerimizle geçer, huzurlu, mutlu, bol paralı. Yani arkadaşlar en iyi artık dualarım da sizinle gerçekten. İnşallah 2026 yılı için hepimiz için hayırlı olur. Böyle bir giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar yılın son günü, artık son saatleri diyelim. Bazı ülkelerin yeni yıl girişlerini seyrettim. Özellikle Çin tarafının çok güzel bir giriş yaptılar. Japonya özellikle, bizim biraz sönük geçiyor her seneki gibi ama dediğim gibi aklınızda bulunsun. Yılbaşı arkadaşlar Hristiyan dünyasının yılbaşı 25 Aralık'tı. Hazreti İsa'dan dolayı ki o, biz Müslümanız arkadaşlar. Hazreti İsa da bizim peygamberimiz. Hazreti Musa da, Hazreti İbrahim de, işte Hazreti Adem de, bütün geçmişteki bütün peygamberlerimiz bizim peygamberlerimiz ama dediğim gibi arkadaşlar 1 Ocak diyorlar ki işte haramdır falan. Arkadaşlar yalan. Çünkü yeni yıla giriyoruz. Yani neyin kafası bu anlamış değilim ama dediğim gibi yeni yılınızı gerçekten kutluyorum. Şimdi arkadaşlar ben biraz baktım oyuna. Şimdi ödüller falan gelmiş. Bir bakalım. Neler vermiş? Hep beraber bir bakalım. 3 tane karakter diyorum. 3 tane anahtar. Evet, hiçbir şey gelmiyor. Ya insan bir şeyler verir de şöyle bir yeni yıla güzel girerdik ya. Bu ne? Ama yeni yılda falan filan, geç bunu. Arkadaşım güzel bir şeyler ver ya, bu ne? Aa, ama kutu açacağız. Yeni yıla girerken kutu açacaktık. Arkadaşlar yeni yılda <laughs> Sub-Zero çıktı. 22 gün diyor. Arkadaşlar Gold Card için açamıyoruz. Kripto tarafına bir bakalım hemen. Arkadaşlar klasik Rain'i kesinlikle alın bu arada. Evrim 8'e doğru gidiyorum. Colt benim hoşuma giden bir karakter. Scarlet, Colt Scarlet daha doğrusu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biraz canı kalınca karşı tarafı döverken, yani siz dayak yerseniz karşı tarafa o kadar damage vuruyorsunuz. Yani atak yiyor. Ekipman alırsınız arkadaşlar. Ekipmanlar zaten biliyorsunuz hep aynı. Ya güzel bir kutu gelseydi kutu falan açardık. Olmadı.
Niye böyle bir şey yaptı Yon? Mortal Kombat. Neyse. Yeni bir paket gelmiş. Kombat Pack. Mortal Kombat 11. Eğer elinizde ruh falan varsa bunu açın arkadaşlar. Bende hepsi X. Mortal Kombat 11 kutusu %22 şansla açılıyormuş. Arkadaşlar bunu açmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra neler var arkadaşlar? Dediğim gibi bir şey yok şu anda. Bekliyoruz. Hatta beklemeye gerek yok arkadaşlar. Ben şimdi açacağım. Güzel bir yılbaşı kutlamayı düşünüyorum. Bakalım neler var başka. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ya keşke güzel bir kutu gelseydi. Şöyle Noob Saibot falan açardık ya. Niye böyle oldu? Yani yılbaşı kardeşim ya. Dragon kristallerimiz bekliyor. Bir şey açamıyoruz. Ya arkadaşım ama yapacağınız iş bu kadar olur ya. Neyse. Kardeşlerim dediğim gibi kripto tarafını gösterdim. Artık kripto tarafına girersiniz. Yeni başlayanlar için de zaten Mortal Kombat 11 kutusu gelmiş. Rule'larınız varsa onu açabilirsiniz. Valla arkadaşlar dediğim gibi yani oyun böyle. Şimdiden gerçekten arkadaşlar yeni yılınızı en içtenlikle kutlarım. Umarım güzel geçer. Gerçekten benim için çok rezil geçti. Hastalıklarla, işte iş güç bulmayla falan filan işte bayağı bir sıkıntılı bir sene atlattık. Umarım sizin için gerçekten güzel geçmiştir. Umarım seneye gerçekten böyle güzel bir sene olur. Sevdiklerinizle, sağlıkla, sıhhatle gerçekten tek temennim budur arkadaşlar. Ya dediğim gibi arkadaş ya aslında o kadar da biriktirdim. Ya içimden kaldı. Şuradan açsaydık ya biraz bir şeyler. Cık. Aman. Bu ne? Bir de Yahudi oyunu olacak yani. Bir de bu arkadaşlar Yahudi oyunudur biliyorsunuz. O yüzden biraz da ben para vermeyi de çok düşünmüyorum. Warner Bros'un biliyorsunuz bu. Netflix aldı diye biliyoruz. Netflix alacaktı. Daha doğrusu aldı mı almadı mı bilmiyorum da. Ya bilmiyorum arkadaşlar, öyle bir duyum almıştım. Yani kaldık. Kaldık arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Ya bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi video bu kadar olsun. Artık son video 2025 yılının en sonki videosu bu olsun. Arkadaşlar yorumlar kısmında bekliyorum. Umarım, tekrar diyorum çok konuştum, kusura bakmayın. Hep aynı şeyleri konuşuyorum. Güzel bir şeyler olmuş olsaydı onları konuşurduk ama olmadı. Dediğim gibi kardeşlerim seneye <laughs> görüşürüz. İğrenç milli esprimizi de yapalım. Esenlikle kalın, hoşça kalın.